Evet, bu videoda arkadaşımız bir sürü 9 voltluk pili birleştirip 220 yani ev elektriği ürettiğini iddia ediyor. Ben bunu çok merak ettim, deneyeceğim. Burada bir sürü pil var. Böyle bunları internetten sipariş ettim. Bunların hepsini birleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ben de çok merak ediyorum. Başlıyoruz. Havaya fişek atıyorlar. Bunları birleştirmek de bayağı zormuş yani ha. Vay canına. Evet arkadaşlar, burada tam 25 tane pil var. 25 çarpı 9 225 falan yapıyor. Yani burada bir ev elektriği olması lazım. Şimdi ben bunu direkt denemeyeceğim arkadaş gibi. Şöyle bir uzatma kullanacağım. Buraya 9 volt pil başlığını ekledim artı ve eksi olarak. Bakalım ne olacak. Evet, buraya kadar her şey tamam. Bakalım ampulü yakabilecek mi? Evet, deniyorum arkadaşlar. Bismillah. Vay canına. Evet, yandı. Ben şimdi merak ettim arkadaşlar. Acaba bunda evde kullandığımız başka aletlerden hangilerini çalıştırabiliriz? Ben denemek istiyorum. Hadi bakalım. Evet, bir de bu aleti deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. 220 voltla çalışıyor. Taktım. Düğmesini açalım. Hayır. Ses geliyor ama motoru çevirmiyor. Işığı da yanıyor arkadaşlar. Bilmiyorum görüyor musunuz? Ama motoru çevirecek kadar enerji yok. Maalesef. Bunu çalıştıramadık. Başka bir şey deneyelim. Evet, saç kurutma makinesi.
İnanılmaz. Çalışıyor. Ama ısı vermiyor. Vay canına. Biraz ağır olacak ama ütüyü deneyeceğim arkadaşlar. Ütüyü de çalıştırırsa bu bayağı bir işe yarıyor demek. Hayır, çalışmadı. Işık bile yok. Evet, bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Bence voltajı yükseltsem çalışır. Buraya 10 tane daha eklesem bunu çalıştırabilirim. Onu başka zaman deneyeceğim. Evet arkadaşlar, modem. Elektrik gittiğinde internetsiz kalmayacak mıyız bakalım. Bakalım çalışacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi. Modemi de çalıştırmayı başardık. Evet, şu an hatta internete bağlanmaya çalışıyor. Tabii kablo takılı değil. Kabloyu bağlasam internete de bağlanacak. Mükemmel. Silikon mum tabancası. Bakalım çalışacak mı? Takalım. Hayır. Bunu çalıştırmadı. 230 volt yazıyor arkadaşlar ama bunu çalıştırmadı. Piller de bitiyor olabilir. Bilmiyorum ne kadar enerji veriyor bunlar. Isınma falan yok. Evet arkadaşlar, 25 adet pil gerçekten 220 volta tekabül etti. Kimini çalıştırdı, kimini çalıştırmadı. Niye çalıştırmadığını ben de bilmiyorum. Belki bunu yükseltsem diğerlerini de çalıştırabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.